Japonya'nın orta kesiminde yer alan Ontake yanardağının patlaması sonucu en az 30 kişi hayatını kaybetti. Arama kurtarma ekipleri yanardağa yakın bölgede bulunan ve mahsur kalan 7 kişiyi helikopter desteğiyle kurtardı. Yanardağın patlamasıyla dağın eteğinde bulunan bazı evler kül tabakasıyla kaplandı. Toz bulutu nedeniyle görüş mesafesi sıfıra indi. Japonya'nın Honshu adasında Nagano ve Gifu vilayetlerinin sınırında yer alan 3000 metre yüksekliğindeki Ontake yanardağı dün büyük bir gürültüyle patlamış ve kül püskürtmeye başlamıştı. Japon Meteoroloji Dairesi Ontake yanardağı için alarm seviyesinin 3'e yükseltildiğini açıklamış ve yanardağdan uzak durulması uyarısında bulunmuştu. Dağın eteklerinde mahsur kaldığı açıklanan 250 kişinin büyük bir bölümü yürüyerek aşağı inmeyi başardı.
砂利みたいな石がもう上からもう層 みたいに降ってきて、もう呼 吸ができないので、みんなもうタオルとか、
Yanardağın patlamasıyla havaya sıçrayan kayalar dolu tanesi gibi yağmaya başladı. Nefes almakta zorlandık. Ağzımızı havlularla kapatmak zorunda kaldık.
軍手 とか何かしら塞がないと目も開けれない状態。
Gözlerimizi bile açamadık. Arama kurtarma çalışmaları devam ederken Japon yetkililer ölen 30 kişinin dışında 15 kişinin de kayıp olduğunu açıkladı. Çalışmalara destek vermesi için 250 asker bölgeye sevk edildi. Ontake Dağı başkent Tokyo'ya 210 kilometre mesafede bulunuyor.